Bir varmış, bir yokmuş, bir kirpi varmış. Kirpi bütün gün yuvasından dışarı çıkmaz, inleyerek ağlarmış. Dikenlerinin olmasını kendine dert etmiş. Ona göre dikenleri olmasa çok daha güzel görünecekmiş. Bazen kalkıp aynaya bakar, sonra tekrar hıçkıra hıçkıra ağlayıp yerine otururmuş. Artık buna dayanamaz hale gelmiş. Kararını vermiş, ayının yanına gidip derdini anlatacak ve ondan dikenlerini çıkarması için yalvaracakmış. Bu düşünceyle yola koyulmuş. Ayının yuvasına varmış, kapıyı usulca çalmış. Ayı kirpiyi çok sıcak karşılamış. "Hoş geldin kirpi kardeş. Hayırdır, neden geldin?" "Senden bir ricam var. Lütfen, bu dikenleri üzerimden çıkar." "Ne diyorsun? Bu dikenler sana çok yakışıyor, üstelik seni koruyor da. Pişman olursun. Bence bu fikrinden vazgeç." "Hayır, pişman olmayacağım. Çıkar şu dikenleri." Ayı ne kadar dil döktüyse de kirpi onu pek dinlememiş. Ayı, kirpiyi bu kararından vazgeçiremeyeceğini anlayınca istemeye, istemeye kabul etmiş ve kirpinin bütün dikenlerini tek tek çıkarmış. Kirpi sonunda hayaline kavuşmuş. O kadar mutluymuş ki dünyalar onun olmuş gibi hissediyormuş. "Bak ne kadar güzel oldum. Çok teşekkür ederim, ayı kardeş," diyerek vedalaşmış. Daha biraz yol almış ki karşısına kocaman bir yılan çıkmış. Yılan, "Fıs, fıs, ne güzel dikenlerini çıkarmışsın. Eskiden senden ve dikenlerinden çok korkardım. Şimdi seni yiyeceğim. Üstüne de bir güzel su içeceğim." Kirpi korkudan ne diyeceğini bilememiş. Koca yılanın karşısında dili tutulmuş. Yılan iri gözlerini oynatarak ağzı sulana sulana kirpiye bakıyormuş. Kirpi çok pişman olmuş. Kendi kendine düşünüyormuş. Keşke ayının sözünü dinleseydim. Ah, dikenlerimden vazgeçmeseydim. Eğer dikenlerim yerinde olsaydı yılan beni görünce korkardı. Ama artık çok geçmiş. Bu durumdan kurtulmanın bir yolunu bulması gerekiyormuş. Kirpi bir şekilde canını kurtarıp soluğu ayının yanında almış. Çok telaşlıymış. Ellerinin titremesiyle kapıyı çalmış. Ayı kapıyı açıp korkudan bembeyaz kesilmiş kirpiye bakmış. "Hayırdır? Ne oldu? Sanki çok korkmuş gibisin. Rengin solmuş."
Yılandan kurtuldum. Ayı kardeş, çok pişmanım. Keşke sözünü dinleseydim. Ne olur dikenlerimi tekrar yerine tak. Ayı, kirpinin dikenlerini yeniden yerine takmış. Kirpi çok sevinmiş. Sahip olduklarının ne kadar değerli ve gerekli olduğunu anlamış. Ayıya teşekkür ederek evine dönmüş.